Kıymetli dostlar, Türkiye'de artık her geçen gün yaşadığımız acı olaylar, trajik olaylar, bizi derinden etkileyen olaylar ve tabii ki devam eden savaş ve bir sürü şeyle beraber karşı karşıya Ruhsal ve psikolojik olarak da sağlamlık için inanın çabalıyoruz ve geçenler. Evliyalardan ses getirdiğini iddia eden, e, onlardan e, danışanlarıyla beraber işte duyumlar aldım iddia eden beyefendi, 129 bin lira seansıyla hatta toplu seans yapmış, binin üzerinde kişiyle beraber onu da bir vakfa e, paylaşmış. Şöyle düşünüyorum, bir bey, bir beyefendi, e, 129 bin lira seans yapacak kadar ulema tarzında, bilgili, dininde var, bilgi getiriyor. Oraya çıkmış olan Hakan Ural da onu çıkar bir sorusu. çok tatmin olamadılar muhtemelen. Ee, orada sorulara çok da cevap verilmedi. Ama yorumlara baktığımda ee, Ünal Binal Beyefendi'nin o kadar çok sıkı takipçisi var ki e, orada e, Hakan Ural'ı e, e, eleştirmişlerdi. Hiçbir şey konuşturmadınız diye. İnanmıyorum. takındaydı. Öyle, da öyleyse, yani bu ya da şey var yine doğru başka bir şey inanıyorsa Evliyalardan böyle ayakta durup böyle akış geliyor diye durduğunda, oradan bir akışı aldırtamaz. Her frekanslarla yapar mı? Ben bilmiyorum. Görmedim ve duymadım. Şu olabilir mi? İstidraç denen bir mesele vardır. Gelir, geldiğini zanneder kişi denize göreceğiz mı? Yani hayır. Neden? İslam dini nettir. İslam dini nettir. Ben tekrar söylüyorum. Bize şirk yoktur. Bizde Allah yaratandır. Biz onun kuluyuz. Bizde reiki olduğu gibi yarı tanrı gibi bir şey yoktur. emrettim de olduğu gibi olay yoktur. Bizler taşlara tapmayız. Evliyalı'nı severiz, evliyalı'nı severiz. Mucizeleri biliriz, din ettiyse olduğunu biliriz. Durup dururken akıştan gelen bir şey olabilir mi? Yani böyle durduğun, ağzından çukurlanmadığın kelimelerin çıktığını, işte Kutbul Arif gibi, o hanımefendinin inanın güle güle sarıldığı hanımefendi, danışanının da söyledikleri gibi, hiç bilmiyormuş. Olabilir, gelebilir mi? Gelebilir. Cillenmiş midir? Öyle mi dersiniz? Siz öyle diyebilirsiniz. Ben başka yerden okumuş olduğum bir şeyler de diyebilirim oralarda hep beraber olup da manevi atmosfere girdiğini düşünen insanların küçüklüklerinden itibaren yaşamış olduğunu yımsadığı kelimeleri gözüne yumduğunda ifade etme şeklidir de diyebilirim. Ya da gerçekten transa geçip de haber aldığını söyleyen, kesik kesik, kısa kısa devlet cümleler kullan bir hanımefendi diye Ama şunu da düşünmek gerekiyor. 129 bin lira seans ücreti artis doktor arkadaşlarım var. Psikolog arkadaşlarım var. Aile danışmanlığı yapıyorum. Bakıyorum. Beyefendi demek ki ya, e, orada Hakan Ulu'nun sorduğu gibi soruyor. Ben de soruyorum. Sizde ne buluyorlar? Neyle beraber iyileştiklerini düşünürseniz bu parayı trak diye verebiliyorlar. Bu kadar ekonominin zorlandığı bir dönemde 129 bin lira iyi para verdiler. Ve ne buluyor olabilirler? Dediğim gibi parayı veren oldu erdim haliyle beraber birazcık parayı verdim verdim diye susmayı tercih edebilirler. Ama insan içinden iyileşir, kalbinden iyileşir. Gaybı sadece ve sadece Rabbim bilir. Başka hiçbir kimse bilmez. Bunu çok net bilmelisiniz. Bu tarz işlemlerde eğer diniz kamplarda ayvaz katarsa, kimse tarzı, farklı bir şeyler. yürüyorsa o orada her türlü şeytani işler olabilir. Dikkatli olunuz. Kapılara gitmek istiyorsanız, güzel insanların yani yaptığı daha farklı kaplar da var olabilir. Onları deneyebilirsiniz Bu tarz işlemlerde, ötelerden haber verdiğini iddia eden işlemlerde şirkin olduğunu bilmenizi, bildiğimizi, bizde gaybı ve geleceği sadece Rabbimizin Dediği olarak da şirk olduğunu biliyorum. Sadece kimseyi kınamadım, eleştirmedim, Rabbim şifa versin, Rabbim bir versin deyip bunu böyle noktalama